Gel buraya. Gel kızım. Gel gel bakalım. Gel. Atla. Atla otur buraya. Zeyto. Ne yapıyorsun kızım? Acıktın mı? He, acıktın. Öyle mi? Gel bakalım. Dur ben bakalım paramız var. Oo, paramız varmış. Gel kızım. Hadi atla. Atla. Hadi. Al bakalım şunu. Hadi. Koş. Çabuk al da gel. Koş. Markete. Doğru. Koş. Koş. Tamam. Al. Tamam. Tamam hadi. Koş. Salam al da gel. Çabuk gel. Al da gel. Al da gel. Hadi salam, salam al.
Bir tane vereyim mi? Al bakayım. Hadi bay bay. Bay bay.
Gel bakalım. Getir kızım. Ver, ver. Aferin benim kızıma. Aldın mı? Ha, aldım bakalım. Aferin. Al bakalım. Ne aldın? Alışveriş yaptın mı? Ha? Al bakalım. Al bakalım. Dur, al bunu suyunu al.
Aferin, aferin, aferin kızıma, aferin. Tamam, aferin. Çabuk, gel. Gel buraya, gel. Buraya, buraya, gel, gel buraya. Çabuk. Hayır, bırak. Aferin. Kızım koş markete, markete. Sessiz ol. Gel, çabuk. Al, yürü. Sen. Sen suçunu biliyorsun. Ağlamak yok. Boşa ağlama. Tamam mı? Ha. Bir daha bir daha görmeyeyim oraya gittiğini. Eller yukarı. Teslim ol. Teslim ol dedim ben sana. Eller yukarı. Ha. Sakın ha. Tamam mı? Gel kızım, tamam. Ha, atla. Ha. Tamam, bir daha yapmayacaksın değil mi? Bir daha yapmayayım. Bir daha yap. Bekliyorsun. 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 Hayır, hayır. Bekliyorsun. Bekliyorsun ve şimdi. Müşteri kalkıyor hemen para alışverişi sırasında aradan beş lirayı alır, doğru markete gidiyor. Yani o kendi geçimini kendi yapıyor. Biz ona hiç bakmayız. O kendi alır, getirir, yer, ondan sonra da çöpe atar. Yani Zeytin artık bir yarım insan oldu. on senedir bizde. Ee, valla o olmadan bir daha nasıl yaşayacağız bilemiyoruz. Çocuğumuz gibi oldu. Çok çok alışkanlık yaptı bize. Ee, artık bizim yaşam e, yaşam tarzımız oldu. Onsuz olmuyor. Her şeyimizde artık dükkanda ona emanet. Nasılsa yolunu da buluyor. Ee, bize bir şeyi yok, külfeti yok. O tamamen kendi geçimini de yapıyor. Biz ona yemek almayız. Onun hayranları getirir her gün. Çocuklarımdan sonra üçüncü çocuğum Zeytin. Vallahi alışkanlığım işte on senedir burada. Ee, iki aylık yavruydu. İki aylıktan sonra artık burada burayı benimsedi. Bizleri izleye izleye para alışverişleri, işte müşterinin tıraş olmasını bekler. O ara biliyor ki para alışverişi olacak. O ara hemen müşteriden e, zaten hemen ona bir sevimli şirinlik yapar. O müşteriden bir beşliği kaptığı gibi doğru markete.